Hepinize merhabalar. Inncrea'dan yine bir onarım videosuyla karşınızdayız. Telemekanik'in Altivar serisi bir invertörümüz var. Arızalı geldi. Ne arızası olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Biz de sizinle birlikte öğreneceğiz. Zaten burada adım adım kontrol ederek bir invertörün, yani motor sürücünün diğer bir ismiyle arızası nasıl bulunur, nasıl tamir edilir tekrar ona bakacağız. Öncelikle bir gelen cihazı temizliyoruz ki yani çalışırken elimiz ayağımız temiz olsun ki temiz çalışalım. Hem de arızalar daha kolay görünür. Şöyle ki ilk başta bizim cihazın enerji alıp olmadığını, ekranı açıp açmadığını ya da ne bileyim e, içinde bir kısa devre olup olmadığını kontrol etmek için e, şey yapmamız lazım. Bir enerji verip beslemesine bakmamız lazım. Burada gördüğünüz gibi şöyle yakından çek arkadaşım. Terminali e, kırılmış, terminalin yerine kablolar koymuşlar. Ha, biz bunları zaten e, değiştireceğiz. Terminali onaracağız. Fakat e, şimdilik bu şekilde arızayı anlayana kadar devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi R S T girişleri burada. Bunlar e, şebekeden gelen üç fazın girişleri burada bu seride. Bu arada Altivar serisini e, Schneider satın aldı. Bundan sonra bunlar Schneider olarak üretiliyor. Bunu da bir detay bilgi olarak vereyim. Şimdi sistemi bir seri lambayla test edelim. Eğer sistemde kısa devremiz varsa şöyle çek kardeşim. Şuradaki seri lambalarımız, bakın mesela şuradan değdirdim. Gördüğünüz gibi lambalar yandı. Eğer sistemde bir kısa devre varsa lambalar yanacaktır, yanılı kalacaktır. Değil, eğer sistemde bir kısa devre yoksa, yani düzgünce kapasitörle şarj oluyorsa kısa bir süreliğine yanıp hemen sönmesi lazım yavaşça. Öncelikle kapatalım. Şimdi burada altı tane diyot olduğu için her şekilde doğru akıma dönüşecektir. O yüzden fark etmez hangi terminalden değdiğiniz. Yani terminalden dediğim hangi kutuptan, R S T'den mi, R'den mi, S'den mi fark etmez. Ha, şuraya da yazmışlar aslında. Ben fark etmemiştim. Hemen görüyoruz. L bir, L iki olarak yazılmış. Evet. Şimdi enerji veriyorum. Bakın lambalar yandı ve yanılı kaldı. Bu sistemde bir kısa devre olduğunu gösteriyor. Bakın ekranda gelmedi. Buradan ekranın gelmiş olması gerekiyordu. Ekranda gelmedi. Demek ki sistemde bir kısa devre var. Şimdi açacağız, bakacağız bu kısa devre nerede? Eğer ki burada seri lamba kullanmamış olsaydık arkadaşlar şartel atardı. Yani hatta burada bir patlama da olabilirdi. Bu yüzden dikkatli olmak gerek. Şimdi cihazı açalım. Ben bir tornavida getireyim.
Böyle cihazlar eski olduğu için biraz gevremiş olabiliyor. Bir tane güvenlik civatası vardır şurada. Bu seride. Daha sonra öndeki tırnaklardan bu şekilde açarak açarak bir burada bir run komutunun geldiği, yani run komutunun sistemin çalışıp çalışmadığına dair bir kablo gider. Bu sadece burada bir led yakıp söndürür. Bir de e, öndeki terminal paneli ile iletişim kuran flat kablomuz var. Bu bazen flat kablo olur, bazen koaksiyel kablo olur. Değişebilir. Açıyoruz. Buradaki filtrasyon kısmıdır şurası. Burayı kaldırmamız lazım. Buradan beslemeler girer. Buradaki bobin de filtre edilir. Yani sinüste bir dalgalanma falan varsa burada düzeltilir. Gürültüden arındırılır kapasitörlerle. Şu kablolardan tekrar alternatif girer. Bu karta niye o kadar şey yapmıyorum, bakmıyorum? Çünkü bu kartın aslında öyle spesifik bir işi yok. Üzerinden, e, kapasitörlerin üzerinden dümdüz bir şekilde alternatif akım geçiyor sadece. Başka bir görevi yok. Gördüğünüz gibi zaten üzerindeki komponentler de belli. Bir tane direnç, birkaç tane kapasitörden oluşuyor. Bir de bobin. Esas yönetim kartı bura. Ya fark ettiyseniz burada bir büyük bir kapak var. Bunun kapağının altında I P S modülümüz var. Daha önceki videomuzda arkadaşlar bilir. Burada bir e, akımın veya da sistemdeki dalgalanmayı ölçmek için burada şey var, bir tane akım trafosu var. Bunu da çıkaralım. Şöyle rahat çalışmak için. Hatta bunu alalım, kenara koyalım. Burada bir ferit nüve var. Yine filtrasyon için kullanılmış. Şunlar arkadaşlar, bunlar da akım trafosudur. Bunlar dışarıya çıkan alternatif akımı ölçüyorlar. Hani burada üç faz için üç tane de olabilir. Sadece ikisini ölçüp zaten üçüncü de bunların üzerinden geçirdiği için onu hesap ederek de kullananlar var. Burada işte gördüğünüz gibi switch mode trafomuz var. Şu kapasitörlerin üzerlerine biraz bakalım. Yani bunlarda bir şişme olursa bilin ki yani sistemin beslemesinde bir sorun oluyor demektir. Ha genelde de bunların altında yüksek voltaj kapasitörleri var. Bunlar bozulur. Bunlar çünkü e, <clears throat> zamanla yaşlanıp kuruyan malzemelerdir.
Bakın şurada fan kablomuz var. Buradaki işte sistemin soğutulmasını sağlıyor. Bakın burada R'ye, role, rölenin e, ismini vermiş. Burada da aşağıdaki bir önceki videomuzdan arkadaşlar bilir. Sistemin besleme rölesini açıp kapatan kablo var. Bazen bunlar kartın üstünde de olabiliyor ya da ikinci bir kartın üstünde de olabiliyor. Bunda ikinci bir kart var. Şimdi alt aşağıda gizli parçayı hep birlikte göreceğiz. Umarım I P S modül sağlamdır. Eğer I P S modül sağlamsa bugün bu kartı çıkartabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde alıyoruz. Hala bağlı birkaç parça olduğunu hissediyorum. Evet, kondansatörler kablolarla bağlanmış gördüğünüz gibi. Aşağıda dört tane kondansatör var. Bunlar paralel ve seri olarak kombine edilmiş. Bu, bu cihazın aslında bu düştüğünü falan e, ima etmiyor aslında. Bu burada bir yüksek bir frekans olduğu için bu aslında mikro mikron oynar. Oynar, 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 oynar. Bir bakmışsınız böyle boşalmış. Hani şarj aletlerinde falan cız diye bir ses duyarsınız ya arkadaşlar. O cız diye ses aslında buradan gelir. Geri kalan bütün parçalar çünkü hareketsizdir. Bunlar fişlerden ayrılıyor bu kablolar da. Ben size yine de gösterebilmek için şöyle çıktı. I P S modülümüz sağlam gibi. Evet. Şurada şöyle bir dursun. Bunu da daha sonra ölçümünü yapacağız. Ama ben kapasitörlerden şüpheleniyorum. Çünkü kapasitörlerde bir şarj olmama durumu var. Tamamen dolmama durumu var. Bakıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buralar çok kirli. Öncelikle bir göz muayenesi yapacağız. Gördüğünüz gibi W, R ve B uçları var.
Bunlar zaten kartın üzerinde de yazmış. O yüzden endişelenmemize gerek yok. Hani karıştırmış şu bu, burada yazan burada yazana denk gelecek şekilde bağlamamız yeterli olacak. I P S modülün temas ettiği kısımlara bakarsak, şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet düzgün ve temiz gözüküyor uçlar. Bu demektir ki I P S modülde bir kısa devre olmamış. Çünkü en pahalı parça budur kartın üzerindeki. Buradan da şimdi kapasitörlere doğru geçeceğiz. Kapasitörleri dışarıdan bir test edeceğim ben. Dışarıdan doğru akım uygulayacağım. Bakacağım akım çekmeye devam ediyorsa bileceğiz ki arkadaşlar burada bir sorun var. Eğer akım çekmeye devam ediyorsa. Şimdilik bunları bir temizleyelim öncelikle. Şu kartın hani gözle görülür bir muayene ettik değil mi? Bunu bir temizleyelim. Etrafı bir temizleyelim. Çünkü rahat çalışılmıyor kirli olunca. Temizlik için de hani ne kullanıyoruz derseniz tiner ve e, alkol olabilir. Biz genellikle ikisini birleşik kullanıyoruz. Duruma göre değişiyor. Şuradan. Yani temizlensin ki gözümüze görünsün arızalar. O yüzden. Şimdi bunları birkaç farklı arıza bulma metodu var. Bu e, biri kullandığımızın. Daha sonraki videolarda başka yöntemler de göstereceğim. Abi kart üstündeyken niye birkaç tane ölçüm almalı falan filan. Bunun gibi şeyler de yapılabilir. Zaten yapacağım. Dışarıdan besleme vereceğiz. Bir de buradan besleme vereceğiz. Onu göreceğiz. Tinerin ve alkolün iletkenliği çok düşüktür arkadaşlar. Bir de bunlar uçucu maddeler olduğu için e, çabuk kurur. O yüzden tiner ve alkol kullanılır. Bir de kullandığımız flux gibi malzemeleri çözebilen bir maddedir. Üzerindeki yağlı tabakayı. Bakın görüyor musunuz ne kadar kir çıkıyor. Bunu bu şekilde kenara koyalım. Bu kartta fazla bir işimiz yok. Temizleyelim. Bunu ayrı bir yere koyalım. Masamın üstü boş kalsın. Bu kağıtlar arkadaşlar yüksek voltaj yalıtımını sağlamak için. Bunlara herhangi bir sıvı değdiremeyiz. İçine çeker.
Blok zaten blok basit bir yapıdan oluşur. Burada yapabileceğimiz en iyi şey fanı test etmek olabilir. Fanın artı uçlarına, artı ve eksi uçlarına şöyle güç kaynağını göster. Şöyle on iki voltla başlayalım. Genelde yirmi dört volta kadar çıkabilir. D C bir fan arkadaşlar. Ben buradan kablolarını gördüğümde kırmızı ve mavi olmak üzere artı eksi uçları belli. Şuradan hani ulaşamadığım için o noktaya şöyle bir şey yapacağım. Evet. Fanın çalıştığını görüyorum arkadaşlar. O fan gayet güzel çalışıyor. Ekrandan akımına bakıyorum. üç yüz miliamper, hatta otuz miliamper çekiyor. Çok iyi. otuz miliamper çok iyi bir değer. Artık bu noktadan sonra burayla uğraşmamıza gerek yok. Bunu kenara koyuyorum. Yani kapasitör kısmını da temizleyeceğiz. Buraları temizlememin bir sebebi de arkadaşlar, propları değdirirken uçlarının temiz olursa ilettiğinden emin olurum. Ve çalışırken elimi bir seferliğine kirletirim. Gördüğünüz gibi ellerim çok, çok kirleniyor. Buraları hızlıca geçeriz biz videoda. Hani sizin sıkılacağınız yerler olmaz. Şimdi arkadaşlar bunları ben tek tek söküp ölçebilirim. Ama hepsini birlikte ölçmek istiyorum. Kartla uğraşmak istemiyorum. Zedelemek istemiyorum. O yüzden e, ne yapacağım? E, ölçü aletini vurduğum zaman burada oldukça yüksek bir kapasite olduğu için ölçü aleti ölçemeyecektir bunu. Bu başlangıçta gösterdiğim kısa devrenin burada olup olmadığını öğrenmek için şu uçları görüyorsunuz. R kapasitörün artı ucu. B kapasitörlerin direkt eksi ucu. Direkt eksi ucu dediğim yani arada herhangi bir direnç olmadan kabloyla bağlanmış gibi düşünün. W'da bu da bu dirençlerden geçtikten sonraki ucu. Yani aslında kapasitörler buradan besleniyor. Buradan da e, şey yapılıyor. E, nasıl desem size? E, buradan da kullanılıyor üzerindeki enerji. Bu rölede seçim sağlıyor bize. Şimdi bizim buradan seçmemiz için iki yüz voltluk bir doğru akıma ihtiyacımız var en azından. O yüzden e, çekmecelerimden bir tane köprü diyot alacağım. Köprü diyotlarım neredeydi? Köprü diyotlarım burada. Gördüğünüz gibi bunlar köprü diyotlardır. Bunlar alternatif akımı doğrultmak için kullanılır. Şöyle hemen kısaca bir test yapmak için şöyle atıl bir vaziyette değdireceğiz. Köprü diyotun artı ucu burası arkadaşlar.
Evet. Şuradan da uçlarımıza değdirelim. Şimdi lambayı çekmeni istiyorum. Açtığım anda lambalar hızla parlayıp tekrar sönmesi lazım ve bir daha yanmaması lazım. Bakalım. Evet. Yanmaya devam ettiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Zaten burada da bir e, arızaya şahit olduk. Bu ne demek? Bu sistemin üzerinde kapasitörlerinden biri de bir arıza var demek. Zaten bakın arada bir sıçramayı görebilirsiniz. Şuradan takip eder misin? Kapasitör boşalıp tekrar doluyor. Sanırım o kapasitör bozuldu. Şimdi ben buradan sökeceğim. O bozuk olan kapasitörü bulacağım, değiştireceğim. Şimdi bunu sıfırlamam lazım benim. Burada bir yük olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Aa, tecrübeyle e, söyleyebilirim size şöyle ki buradaki yük bence şu an boşaldı kısa devre olduğu için. Aa, bunu da ölçüp teyit edelim. Ondan sonra dokunalım. Çünkü çarpılma riskimiz çok yüksek. Şöyle. Bakın hala yüz elli volt kadar var. Bence kapasitör, arızalı olan kapasitör bozuldu ve e, infilak etti şu an. İçinden geçti yani. Bu patlamayla da gerçekleşebilirdi. Yani böyle bir ateş de atabilirdi. Ama arada seri lamba kullandığımız için o kadar yüksek bir akım geçmedi. Şimdi buradaki yüz yirmi voltu direkt böyle penseyi vurup çat diye attırmak çok doğru değil arkadaşlar. Bunu da yine seriyle yapmak mantıklı. Ya da buradan işte bir direnç vurmak gerekiyor. Onu da aynı şekilde. Bitene kadar bekleyebiliriz. Çünkü sistemde bir direnç var. Bitene kadar bekleyeceğim ben şimdilik. Şuradan. O kadar da çabuk bitmiyor ama. Bize direnç olan bir şey lazım. Ben şuradan hemen gördüğünüz gibi sıcak silikon tabancası. Bunu, bunu değdirdiğim anda bakın ekrana bak. Şu an hızla bitmesi lazım. Gördün mü? Direnci yavaş bir şekilde alıyor. Eğer ki bunu ben tutsaydım da işte pensenin ucuyla falan yapsaydım patlayacaktı yüzümüze. Böyle dirençle yavaş yavaş yani içindeki enerjiyi ısıya çevirerek tekrar ölçüyorum. Güvenlik, güvenlik ön planda. Güvenlik çok önemli. iki buçuk volt kalmış. Bize bir şey etmeyecektir. Sonra hızlıca bir el testi. Türk işi olmazsa olmaz. Şimdi bu kapasitörleri sökeceğim. Hangisi arızalı? Bence şuradaki arızalı. Çünkü zaten şişkinliğinden belli oluyor. Bakar mısın? Evet. Yalnız bunların hepsini değiştirmek mantıklı. Neden mantıklı? Şimdi bu sürücü gider. Bugün bu bozulur. Yarın da bu bozulur. Çünkü tamamladığı bir ömrü var. Değil mi arkadaşlar?
Yine de arızalı olanı alalım öncelikle. Tahminimiz o yönde olduğu için. Böyle birazcık havyamın ısınmasını bekliyorum. Gyro'dan uyku moduna geçmiş. Şimdi bu P C B'ler oldukça kalındır. Kalın olduğu için de lehimi çözmesi, yani eritmesi çok zor olacaktır. Bu yüzden sıcak havayla çalıştıracağım. Biz buraları hızlı bir şekilde geçeceğiz videoda. Şimdi böyle biraz daha kartı ısıtırsak, çünkü kartın üzerindeki e, bakır plaka çok büyük olduğu için böyle lehimi vurduğum anda eritmesi çok zor olacaktır. Beklememiz gerekecek bayağı. Biraz böyle kartı ısıtalım. Hafif bir havyanın ucuna lehim alıp böyle ısı aktarımını da kolaylaştıralım. Böyle iki parçayı da, iki ucu da kapasitörün erittikten sonra bir miktar şöyle. Üzerinde göreceksiniz biraz yapışkanlar vardır. Bunları şöyle kastırarak bir parmağınızla önce bir tarafı donmasını bekleyeceksiniz. Sonra diğer tarafı, sonra yine diğer tarafı, bu şekilde bir sağ bir sol çekerek, evet, evet kapasitörü aldık. Şurada bir şişkinlik görüyorum. Fark edebiliyor musunuz? Şimdi multimetremizin kapasitans modunu aldığımızda, böyle kapasitans modunu aldığımızda artı eksi yönü fark etmez. Dokunduruyorum. Evet. Büyük olduğu için biraz e, dolması sürebilir ölçümü. Bakın sıfır nokta kırk milifarad çıktı. Yani bu ne demek? kırk mikrofarad kadar demek. Bakıyorum üzerine beş yüz elli mikrofaradmış bu kapasitör. Yani bu, bu değerin dışında. Bu bozuk arkadaşlar. Diğerleri de aynı şekilde sağlam olsa bile şöyle birlikte ölçelim burayı da. Evet. Bekliyoruz. Hemen ölçemeyecektir. Hemen ölçemeyecektir arkadaşlar. Çünkü kapasitörler çok büyük ve voltajları da yüksek. Burada bin iki yüz bin üç yüz e, mikrofarad gibi bir değer görüyoruz yaklaşık. Yani ölçü aletinin durumuna göre değişir. Baktığım zaman beş yüz elli, beş yüz elli, beş yüz elli, bin altı yüz mikrofarad kadar bir değer görmemiz lazım. Bu kapasitörler fena olmasa da aslında bozulmaya başladığının belirtisi. Bunları da değişmemiz gerekecek arkadaşlar.